Lucian'ın yanı sıra özellikle Koreliler şeyi de denemeye başladılar. Ya tekrardan Sion falan kullandılar orta koridorda. Tamamen ormancı rahat edebilsin diye. Sion Lili'yi oynadılar mesela.
Ve büyücüleri dövüyor. Renekton yine oynuyor.
Evet.
Daha bugün yine üçüncü kez mi ne oynadı mesela Chovy? Neden? Çünkü büyücülere karşı çok üstün. Bu şunu getirecek. Kör büyücüleri, kör Orianna'ları falan, kör Syndra'ları o kadar rahat seçememeniz anlamına gelecek. Çünkü bu şampiyonları döven bir sürü şampiyon var. Ornn oynanıyordu ya orta koridorda, hatırlasana yani büyücü dövüyor diye.
Evet, bu arada günün ilk karşılaşmasının seçim yasaklama ekranına geçtik ve yine Berkan'ın iki main şampiyonu Viktor ve Anivia'nın yasaklandığını görüyoruz. Senna'nın inanılmaz iyi bir halde olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet, söyleriz.
Ama kör seçilebilir durumda değil.
Oruçlu Senna müthiş bir performans gösteriyor.
Enchanter destekler, o menzilli destekler bu kadar iyi durumdayken kör seçilebilir durumda değil bence.
Ya şeyi hala göz ardı etmemek lazım.
Ya Tahm Kench'i cezalandırıyorsun çünkü partnerini cezalandırabiliyorsun Senna'nın.
Aynen öyle ve şeyi unutmamak lazım. Şimdi hani Caitlyn ve Jinx şu anda yeni yeni gelmeye başladılar. Onların sayesinde belki yani büyücü destekler geliyormuş gibi düşünüyor ama öyle bir şey yok. Yani büyücü destekler zaten kullanılabilir durumdaydı. Eşleşmeler onlar için hiç uygun olmuyordu. Şimdi daha çok uygun ortam oluyor.
Mesela
Tahm Kench'le falan giderseniz bomboş koridor oynuyorlar yani.
Soraka'yı da konuştuk. Destek Soraka için evet koridoru çok şey demiştin ya. Destek Soraka için öyle ama üst koridor Soraka ve nişancı Soraka için hiç öyle bir durum yok. Aksine yanına doğru eşleşmeleri koyduğun zaman, doğru şampiyonları koyduğun zaman çok rahat koridor aşaması geçirebiliyor.
Ama işte şöyle bir şey soru işareti aklıma geliyor. Bu kadar nişancıdan hasar almaya odaklı bir metada Soraka'yı nişancıda kullanmak. Şimdi mesela Seraphine'i de kullanıyoruz ama Seraphine en azından ciddi bir kitle kontrolü sağlıyor sana.
İşte şeyi doğru draftının, yani şampiyon seçim ekranının geri kalanını doğru tasarlaman gerekiyor. Konuda da bence yapılabilir. Çok hani yapılması zor bir şey değil bu takımlar açısından.
Bu arada Kai'Sa da zayıflatılmış olmasına rağmen hala ön planda.
Ama çok küçük bir zayıflatma.
Q yeteneğinin hasar kısıldı biraz.
Ve çok küçük bir dengeleme. Fakat artık iyiden iyiye Kai'Sa şeylerinin, Kai'Sa kontrollerinin özellikle Caitlyn ve Jinx'in gelişiyle birlikte öne çıktığını, işte özellikle Kalista'nın da yeniden meta'ya dönüşüyle birlikte öne çıktığını görüyoruz Kai'Sa kontrollerinin ve Kai'Sa'ların koridorda hayatta kalabilmesi, koridorda geriye düşmemesi neredeyse imkansız.
Bu arada Kalista hiçbir zaman metadan çıkmamıştı.
Yani eşya dizilimiyle alakalıydı birazcık.
Oyuncular dediler ki oyun bizim takımımız bu kadar hızlı oynayamıyor, <laughs> almayalım diyorlardı.
Bir de eşyalar o kalkan yay mahvolmuşun verdiği şeyi tam olarak hissettirmiyor olabilir oyunculara ama yeniden o Kalista'nın baskınlığını kullanmaya başladı takımlar ki Kai'Sa'yı görünce çok rahat Jinx'e, Caitlyn'e, Kalista'ya, işte Tristana'ya, Lucian'a, bak daha saymaya devam ediyorum. Draven'a, ona, buna.
Tristana orta koridorda da daha fazla görünmeye başladı gibi değil mi?
Bunu da ve üstüne üstlük Lucian'ı da yenebilen şampiyonlardan bir tanesi 1v1 takaslarıyla.
Lucian da benzer şekilde.
Tabii bunu ta dünya şampiyonası zamanından beri ben açıkçası söylüyorum. Tristana'nın hem büyücülere karşı olan hem Lucian'a karşı olan üstünlüğüyle birlikte artı kulelere verebildiği hasarla birlikte özellikle Twisted Fate gibi şampiyonlar mesela yan koridoru etki etmeye çalışıyorlar Tristana'ya karşı oynadıklarında. Tabi kuleni yok ediyor çünkü Tristana o esnada.
İki barikat alıyor çok rahat şekilde.
Aynen öyle.
326 ne diyor yani?
Aynen öyle. Fakat burada Aurora Galio'ya gitti. Twisted Fate'in karşısında.
Hala gidip gitmeyeceği belli değil. Bekleyelim.
Ha evet, destek pozisyonuna girebilir. Kai'Sa için iyi bir partner zaten.
Bu arada Kalista'nın normalde yanında sevdiği desteklerden biridir.
Evet.
Bayağı etkili oynayabiliyorlar koridor aşamasında. Çok ciddi baskı da kurabiliyorlar. Son dönemlerde gerçi biz Kalista'yı genelde tabii Gen.G'nin işte Ruler Life'ın etkisinden dolayı biraz Jarvan'la görmeye başladık.
Jarvan'la. Ve tabii Galio Jarvan'a karşı iyi bir cevap. Onu unutmamak lazım. Bakalım şimdi Ne? Braum.
Braum'un ultisinin bekleme süresinde 20 saniyelik bir azaltma geldi.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Etmiyor mu?
Hiçbir şey ifade etmiyor. Yeri yok metada. Sen Braum'u seçersen karşına alacak Karma'yı, Lux'ı, işte Soraka'yı, Lili'yi, aman Lulu'yu falan bitecek oyun.
Bak o zaman Seraphine destek de oynarsın.
O sabaha kadar oynarsın. Sabaha kadar oynarsın.
Fırlatmasını istemiyorlar belli ki Braum'un. Çok sık ulti atabiliyor falan şeklinde ama yanlış bir yasaklama olarak görüyorsunuz ha.
Yok. Hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası bence.
Galio'yu destek kullanmak istiyorlarsa olabilir. Braum'u yasaklayabilirler o durumda. Ama Braum Kalista'yla hiçbir partner değil ki. Yani evet belki sersemletme falan atabiliyorsunuz ama Kalista'ya çok daha agresif, çok daha hızlı kitle kontrolü lazım. Çok daha iyi partneri var açıkta kalan.
Yani ben açıkçası
Leona mesela anında uyguluyor.
Alistar'ı var, Leona'sı var. Çok daha rahat kullanır. Rakan'la bile daha iyi kullanırsınız yani.
bu iki şampiyon varken açıkçası birazcık şey geldi bana. Braum yasaklaması enteresan geldi. Leon'la çok daha güvenli ve alt koridorda Kalista'nın hakimiyetiyle birlikte ilk iki seviyeden sonra falan buranın kontrolü tamamen Galakticos kontrolünde, yani alt koridor Galacticos'un hakimiyetinde olacak. Orta koridorda Twisted Fate ittirme avantajını yakalayabiliyor Galio'ya karşı. Açıkçası ben o yüzden burada tabii fiziksel hasara yönelmek istememiş olabilirler orada.
Ama
Ormanda Rek'Sai'yi tercih ettikleri için ama erken Rek'Sai de biraz enteresan açıkçası. Bu kadar erken Rek'Sai'yi de.
ve şeyin örneklerini biz çok gördük. Twisted Fate'in gayet daha seviye birden düz vura vura Galio'ları koridora gömdüğünü gördük.
Evet, yeniyor, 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 yeniyor.
Ki yani Dünya Şampiyonası'nda da çok güzel örnekleri vardı bunun. Aatrox'a karşı da Sett üst koridora gitti ama Galakticos şu anda alt koridordan çok ciddi bir baskı kurabilirler. Ortayı ittirebilirler. İkisi ittirebiliyorken Olaf çok daha rahat gider Rek'Sai'nin üstüne. Ki tam istediği senaryo aslında. Oh ne güzel. Hem de bir de çok rahat üstün kalabileceği bir eşleşme. Yani Aurora tarafının çok erkenden Galio Rek'Sai kombosuyla Twisted Fate'i darlayıp daha seviye 2 civarından falan darlayıp o koridoru hakimiyetini almaları lazım. Yoksa direkt olarak şu başlarına gelecek. Her yer kaybediyorken bir de 2-3 seviye Olaf'ın gerisinde kalacaklar.
Rek'Sai oyunun başında skor bulursa veya bir avantaj bulursa çok etki ediyor oyun ama hiçbir şey bulamazsa Olaf tarafından yok
Nereden?
Ha bir de nereden bulacak?
edilecek gerçekten.
Leona Kalista hata yapmazsa, Vision görüş konusunda sıkıntı yaşamazsa ona bir şey yapamayacaklar.
TF tek opsiyon.
Aslında en büyük opsiyon üst koridor. Ama orada harika bir baskın hazırlama opsiyonu yok açıkçası. Bilemiyorum yani o Rek'Sai için çok uygun ortam hazırlanmış gibi gelmedi bana.
Evet, sen çok tatlı bulmadın kompozisyonu. Peki acaba sunucularımız güzel buldular mı bu kompozisyonu? Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nde haftanın ilk maçı için söz sizde.
VFŞL 6. hafta 1. günden herkese merhaba. Günü Galakticos ve Team Aurora maçıyla açıyoruz ve ilk iki maçın aktarımında ben Aykut Tufan Özgan, yanımda Can Scarlett Çaldıran sizlerle beraber olacağız. Seçim yasaklama bayağı bir değerlendirildi Can.
Hı hı.
İlk önce sorayım, hangi kompozisyon, hangi beşliği daha çok beğendin?
Yani şimdi bir tarafta ya meta'nın en zayıf desteklerinden birisi Nautilus gibi geliyor bana. Nautilus tercihini hakikaten beğenmiyorum. O yüzden yani Aurora kompozisyonu normalde fena bir kompozisyon değil. Ama Nautilus birazcık zayıf kalıyor ve içeride ölme potansiyeli, atıyorum TF Aatrox'a Leon'a yakalayıp ölme potansiyeli çok yüksek gibi geliyor. O yüzden Galakticos kompozisyonu biraz daha fazla beğendim. Ama ya analiz masasına katılmadığım birkaç tane nokta var. Birincisi Galio koridoru TF için çok iyi bir koridor değil. Büyük halkanı elde ettikten sonra çok rahat edebiliyor Galio o koridorda. Yani Twisted Fate'in hamlelerine, hareketlerine aşırı dikkat etmesi gerekiyor. Ve yani Rek'Sai baskısı da, Rek'Sai'nin benim beklentim, Anduril'den beklentim orta koridoru oynaması kesinlikle. Çünkü Galio takım arkadaşına çok iyi baskın hazırlayabilen bir orta koridor şampiyonu. Karşısında mobil olmayan, kendini savunmakta zorlanacak bir Twisted Fate var. Ve Rek'Sai Galio ikilisinin Blake'i yok etmesi lazım.
Ya aynı şekilde
Bakalım, benim beklentim bu şekilde.
haritanın üst kısmında oynayan Rek'Sai oyuncuları da üst koridora çok rahat baskın yapabiliyor.
Evet.
Özellikle net bir tank şampiyon yokken veya çok rahat kaçış mekaniği olmayan bir şampiyon yokken ben üst koridorda baskın bekliyorum Anduril'den seviye 6'dan önce ve Anduril kırmızı güçlendirmesinden başlarken Roulette maviden başlıyor. Roulette takımı bu hafta dahil oldu ve Akademi Ligi'nde gayet iyi bir performans gösterdi ki oyun stili de verdiği kararlar da sanki oyun içi liderlik görevini kendisi almış gibi görünüyor dışarıdan bakıldığında.
Evet.
Bakalım bu maçta Roulette'le birlikte Galakticos VFŞL'de nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz. Kemba ve Shavikatami seviye 1 kontrolünü aldı alt koridorda. Peki Rek'Sai seçimi hakkında ne düşünüyorsun Can? Yeni Yama ile beraber Rek'Sai daha çok oynanmaya başlandı özellikle tekli dereceli.
Hı hı.
Sence metada güçlü ormancılar arasında diyebilir miyiz yoksa biraz daha ikinci seviye mi?
Biraz daha ikinci seviye ve nasıl desem yani bir tık erken seçtiklerini düşünüyorum. Ya onlar büyük bir ihtimalle Olaf'ı gördüler. Dediler ki tamam hani rakip ormancıyı görelim, biz de kendi ormancımızı seçelim, saklayalım geri kalanları diye düşündüler. Hakimseniz Rek'Sai oyuncusu, ya Anduril bir Rek'Sai oyuncusu diye tahmin ediyorum. Rek'Sai'ye hakikaten hakimseniz oyunda fark yaratabiliyorsunuz. Fark yaratabilen, tek başına oyunu kontrol edebilen bir şampiyon Rek'Sai.
Ya benim beğendiğim bir tercih. Olaf'a karşı enteresan. Yani Olaf çünkü Rek'Sai ile düelloya girebiliyor. Ultileri varken şey yemiyor, kitle kontrol yemiyor.
Yani o tarz bir durumda da rakibini tekleme potansiyeli, Olaf tekleme potansiyeli çok düşük Rek'Sai'nin.
Evet. Ama tabii şey de var. Yani takımınızda Galio var, Nautilus var, Sett var. Yani kitle kontrol, bol bol kitle kontrol var. O kitle kontrollerle beraber oynamayı çok iyi bilen bir şampiyon Rek'Sai kesinlikle.
Evet, şimdi iki ormancı da alt koridorda ve alt nehirdeki yampiri yengeci Anduril alıyor.
Hı hı.
Sonra bir de bakalım üst nehre mi çıkacak, mavisini mi yönelecek acaba? Maviyi bıraktı Anduril şimdilik. Rare'dan üst koridorda güzel bir takas. Prime Doran kalkanı var, iksirini de kullandı. Biraz daha defansif oynamak durumunda kalacak ve Anduril de çift yampirli başlangıç yapıyor.
Evet.
Roulette buraya doğru yaklaşıyor fakat yetişemeyecek. Çok büyük ihtimalle alt koridorda bir takas. Son 35. Burada uzaklaşmaya çalışıyor ama üzerinde mızraklar birikmeye devam ediyor onun da. Kemba'dan iyi bir hasar. Rakiplerinin yarı canını aldı alt koridorda Galakticos.
Hı hı. Güzel takasa girdiler orada. Galio da 4. seviyeye ulaşmış. 4 ve 5. seviyeden itibaren koridor temizleme yetisi bayağı artıyor Galio'nun. Yani çok daha rahat minyon biçiyor. Şu anda da orta koridorda Twisted Fate'in böyle minik bir üstünlüğü mevcut.
Evet, Blake şu anda koridorda çok rahat.
Hı hı.
İki tane iksiri duruyor. İksir yükü duruyor musibet iksirinde. Koridoru ittirdikten sonra geri dönme kararı aldı o da. Ama Roulette yani ormancısı karşı ormana girince üste dönmekten vazgeçti Blake. Buradaki minyon dalgasını temizleyecek.
Bakalım Blake 5. seviye oldu, bu minyon dalgasıyla beraber üstüne döner diye düşünüyorum. Bir sonraki minyon dalgası çünkü araba minyonu barındırıyor. Ama görünüyor mu? Yani totem galiba görüyor onu. Hayır, yine de iptal etmeye çalışmayacak galiba. İki oyuncu da aynı anda birbirlerine saygı duydular. Birinde 41 milyon, diğerinde 40 milyon.
Evet, Berkan'ın da manası yoktu zaten.
Hı hı.
Koridorda kalmayı tercih etmedi. Bir de 7 milyonlu dalga olduğu için orayı da hızlıca ittiremeyeceğini biliyordu o da.
Ve Bir peri tılsımı var Berkan'ın üzerinde. Berkan büyük bir ihtimalle Shurelya'ya gidecek. Shurelya'nın yavaş yavaş popülerleştiğini görüyoruz. İhtişamlı eşya olarak.
Hı hı. Bir de yırtıcı tercihinde bulunmuş zaten Berkan.
Evet. Ya takım arkadaşlarınıza hani hareket hızı sağlıyor ve o aktiften etkilenen takım arkadaşlarınıza hasar da sağlıyor. Kullandıkları ilk 3 saldırı ya da yetenekten.
3 saldırıda olması lazım.
Çok güzel bir eşya Anduril. Burada bir şeyler deniyor ama ruleti fark etti.
Evet.
Roulette fark etti. Roulette hareket ettiği için
Ses dalgaları ruletin orada olduğunu gösterdi Anduril ile. Ve Team Aurora oyuncularına. Bakalım burada bir savaş izleyecek miyiz?
yalnız Anduril
10-35'ten güzel bir hamle. Şavikatami sıçrayı kullandı. 10-35'ten de gelen bir sıçra var. Mızraklar birikmiş durumda. Son vuruş. İlk an burada Kemba'ya gidiyor.
hiç anlaşamadılar bu arada. Yani çok garip bir pozisyondu. Hani girelim mi girmeyelim mi, çıkalım mı çıkmayalım mı derken olan yine Nautilus oldu.
10-35 aslında çok iyi bir refleks verdi orada. Şavikatami'nin ufuk kılıcını kullandığı zaman eş zamanlı olarak o da çıpasını kullandı ve ardından ikinci kitle kontrolü uygulamasını iptal etti Şavikatami'nin ama o da sıçra ile birlikte sersemletince ilk kanı getiriyor. İlk kanda hemen akabinde Okyanus Ejderini getirecek Galakticos'a dakika 7'de.
Evet. Ve 6. seviyede tamam Olaf çok kuvvetli bir şampiyon ama 5. seviyedelerdi ve 5. seviyelerde gerçekten Rek'Sai güçlü. Çok iyi bir düellocu. Anlık hasarı da yüksek. Yani bilmiyorum, çok garip bir pozisyondu. Orada hiç anlaşamadılar. Anduril geri çekilmeyi tercih ederken Only 35 senin dediğin gibi Ufuk Kılıcı'nı gördüğü gibi içeri girmeyi tercih etti. O anlaşmazlığın sonucunda da Kalista zaten üzerinde çizmeler vardı. O çizmelere bir de 3 tane uzun kılıç eklemiş.
Fakat daha erken koridor değişikliğine giden ve vade alametinde avantaj sahibi olan taraf Team Aurora ama alamete başlamayı tercih etmiyorlar ve Kemba ile Şavikatami de üst koridora doğru yöneliyor.
Hı hı.
Vade alameti etrafındaki kontrol de Galakticos'a geçti. Orta koridorda Blake'ten ışından geliyor. Hemen odağını vade alametine verdi Galakticos. Bakalım burada savaş isteyecek mi acaba Aurora? Rare'in ışınlanı var. Galio ultileri de var. Şavikatami'den kullanılan Make sıçra ışınlanla geliyor.
Şipa ıskaladı.
1700'de Alamet düşmek üzere. Rail geldi buraya. 1400'de alameti bitirmeye çalışacak roulette.
Oo.
Alamet düştü ama içeri kullanılan bir sıçra var Berkan'dan. Şimdi orada Ragnarok'u kullanan bir Olaf var. Çıkmaya çalışıyor. Galio'dan ulti arka tarafı defansif bir şekilde tutmak istedi. Shavikatami 4 kişi havaya savurdu. Prime'ın pozisyonu çok iyi. Setten gelen ulti var. Rek'Sai düştü. Leono düştü. Arka tarafta 2'ye 1 durumda Kemba. Kemba skor alıyor ama son vuruş geldi o noktada Rioni'den. Rioni desteğini bırakmak zorunda kalacak.
Ulti.
Bu sıçra onu kurtarmayacak gibi.
Güzel arındır bu arada.
Yoksa kurtarabilecek mi? Prime. O skoru istiyor Prime. Kuleyi tanklamaya devam ediyor. Prime düştü ama. Skor Blake'de son anda.
Aa!
Kule vurmaktan vazgeçti adeta.
Ya mükemmel bir arındır attı Rioni. Gerçekten çok güzel bir arındır attı. Ama üzerine gelen Twisted Fate kartlarını Q'sunu dodge'layamadı. Dümdüz yürümeye devam etti. O kartlardan hasar almasa belki de çok farklı şeyler olacaktı o pozisyonda. Ya bilmiyorum, belki de kule altına girmeyi bile denemeyeceklerdi. Gördüğüm en kaotik savaşlardan bir tanesi. Yani Galio ultisi RR gelmesi lazım Galio ultisinin. Yanlış kişiye atıyor. Chipa Shavikatami'yi yakalıyor belki ama sonrasında Aatrox'un da yani Sett ultisinin de tek kişiye kullanıldığını görüyoruz. Kemba şifa sayesinde bayağı yaşamış. Rioni burada yani Prime'ın yanından geçip de tabii Blake'e odaklanamıyor. Çok güzel arındır. Ama yani işte dümdüz koşunca anla ki bir otomatik saldırıda Blake'e atsa bu arada. O çünkü zaten ölecek. Aatrox zaten ölecek. Kule altına girmiş. Ölmeyi göze almış.
Ve Blake 3-0-2'ye geldi bu savaşın ardından.
Evet.
2 skor Kemba'da. Team Aurora tarafına baktığımızda da Rioni'de 3 skor var.
Hı.
İstenilen hedeflere gitmiş gibi görünüyor skorlar. Şimdi Andrew alt koridorda rakiplerinin sihirdar büyüleri olmadığını da biliyor. Berkan da burada. Burada 2 skor birden gelebilir. Andrew Kemba'nın üzerine doğru gitti. Onu havaya savuramadı yalnız. Burada Andrew düşecek. Işından da geliyor şimdi Prime'dan. Rioni Kemba'nın üzerinde. Rioni düşmeden önce o skoru aldı. Bir de ulti kullandı. Zaman kazanacak ama ruletten gelen Malta o skoru getiriyor. Berkan da düştü. 3'e 1 bir değişim.
Kemba öldü ama yapması gereken her şeyi yaptı. Çok vakit kazandı. Anduril'in ultisiyle Leona ultisini dodge'laması gerekiyordu bu arada. Basması gerekiyordu yani kendi ultisini. Onu yapmayınca Leona tarafından sersemletilince anında düştüğünü gördük.
Ama yanılmıyorsam Kemba'yı havaya savuramadı Andrew.
İşte havaya savuramadı. Ama hasar verdi.
Yani havaya savursa çok daha farklı bir sonuç gelecek orada takım savaşında. Çünkü kendi hiçbir şey yapamadan düştü.
Evet.
Ve tekrar izleyelim.
Q'sunu kullanmış, hasar vermiş. Hasar verdikten sonra zaten ulti atmanız yeterli. O yükü bırakıyorsunuz çünkü. Ya avına güdümlü kullansanız da, otomatik saldırı yapsanız da o Rek'Sai yükünü rakip üzerinde bırakıyor, sonra ultisini açabiliyor.
Evet, Blake de hep buza gitmiş. 11.4 yamasında hep buza gelen ufak değişiklikler oldu. O bu arada Anduril.
Anduril bir kez daha düşebilir burada. Skor Kemba'ya gidiyor. Alt koridoru Blake'ten kullanılan bir ışından var. Galio buraya kahraman dalışıyla geldi ama 10'lu 35'te düştü. Berkan 3 kişi tutuyor önde fakat Rioni yardım edemeyecek. Nehir etrafında Rare 2'ye 1 yapıyordu. Rare da düştü orada. Ve 4 skor birden daha geldi Galacticos'a.
Galakticos yani iyiden iyiye yok etmeye başladı. Oyunun kontrolünü ele geçirdi. Aurora'nın yaptığı hamleler sonuç vermeyince o işte alametteki takım savaşı olsun. Az önce zaten alt koridordaki savaşta oyun koptu tamamen. Yani buradan itibaren geri dönüşleri de bayağı zor. Hep buzdan bahsediyordum. Hep buz yavaş yavaş popülerleşmeye başladı. Birçok şampiyona tercih ediliyor. Sebeplerinden bir tanesi artık yaparken daha fazla can elde edebiliyorsunuz. Alaz cevher var çünkü üzerinde. Onun dışında aktifinin verdiği hasar ufak bir miktar arttırıldı. Yani biraz daha yapması kolay bir eşya haline geldi. Yaparken çok kırılgan da hissetmiyorsunuz kendinizi.
Aktifinin kullanım hızı da düştü.
Evet.
Daha hızlı bir şekilde kullanılabiliyor tabii. Rakibine daha rahat hasar veriyor bu eşyanın aktifiyle beraber.
Hı hı.
Şimdi Blake yakalanmış. Blake'ten kullanılan bir kronometre var, onu bıraktı Galakticos ekibi. Blake bir de sıçrayı duvara tosladı.
Ay! <laughs>
Buraya kadar altını da Rioni'ye teslim ediyor. Rare burada birebir yapıyor. Ragnarok kullanıldı. Şimdi Balyoz gibi gelecek ama Rare'ın buradan kaçması imkansız. Sıçra kullanmak için duvara yaklaşmıştı oysa ki.
Rare yani işte iyi ki de yaklaşamadı. Sıçrattığı anda Leona'nın kucağına düşecekti 10 canla. Blake hep buz artı bombardımana gidiyor. Çok güzel bir eşya dizilimi. Yani oynarken ilk sezon başladığı zaman hep buz tercih ediyordum. Sonrasında şeye döndüm. Roket kemere döndüm ama bu yeni dizilimi olsun. Yani dizilim şekli olsun. Gelen arka arkaya güçlendirmeler olsun. Hep buz gerçekten güzel bir eşya haline geldi. Hatta bakıyorum şu seviyede, yani daha 10. seviyede 157 hasar veriyor aktifi. Gayet iyi.
Bakalım Blake ikinci eşya olarak da
Hı hı.
Daha çok rakiplerini yakalamaya yönelik bombardıman topuna doğru ilerleyecek gibi görünüyor.
Ve çok uzun süre kilitliyorsunuz. Yani altın kartı fırlattınız. Bu seviyede 1,5 saniye sersemletiyor olması lazım. 1,5 saniye yakın bir süre sersemletiyor olması lazım. Aynen öyle. 1,5 saniye sersemletiyorsunuz. Bir de 1,5 saniye yere sabitliyorsunuz.
Seni bölüyorum Can, üst koridoru çünkü bir kule altı var. Rare havadayken düştü.
Ay.
Ultisini tamamlayamadı orada. Kemba'ya gidiyor bu skor. Tek tek skor vermeye devam ediyor Team Aurora.
Yani Rare fena bir koridor geçirmiyordu ama şu alametin önündeki takım savaşında bir iki tane ufak hatası vardı. Oradan itibaren de belli doğrulmadı zaten. Galio Shurelya'sını tamamlamış ama diğer tarafta yani hem Roulette hem Prime aşırı kuvvetli vaziyetteler. Hız kesenlerini tamamlamışlar. Anduril, yani Anduril'in eşyalara bakıyorum. Olaf'ın, Roulette'in eşyalara bakıyorum.
Eşya yok.
Aradaki fark yani normal değil aradaki fark.
Henüz tamamlanmış bir eşyası yok Anduril'in. Çok geride.
Hı.
Şimdi Vadinin alameti inhibitor kulesine de vuracak. Arka taraftan buraya yaklaşıyor yalnız Team Aurora oyuncuları. Anduril'den kullanılan bir sıçra yine ıskaladı. Kimseyi havayı savuramadan düşüyor. Ragnarok kullandı orada. Olaf çok az can uzaklaşmaya çalışırken 10-35 düşecek. Berkan da düştü burada. Rioni'den kullanılan bir sıçra var. Prime onu kovalamaya devam ediyor burada. Rioni skoru da geldi ve katliam.
Katliam ve alamet duruyor.
Alamet hala ayakta.
Oyun bitecek.
Bitecek oyun.
<laughs> 16-17.
Dakika 16, inanılmaz.
dakikada oyun bitecek. Yufoni neler oldu yani? Bir anda oyunu bitirdi Galakticos. Dakika 17'ye girmiyoruz. Gördüğümüz en hızlı maç bile olabilir VFŞL tarihindeki.
Ve 16 dakikada 20'ye 6'lık